Yükleme diyoruz ve bunun hemen yapıldığı e, aşamalar da var. Ancak tercih edilen üst çenede yaklaşık olarak dört ay, alt çenede ise yine çene kemiğinin yapısını öngörerek üç aylık bir bekleme süreci.
Hı hı. Hı hı.
Her e, ay kontroller eşliğinde, hastalarımızdan aldığımız bilgiler eşliğinde implantın üst yapısını yapıp yapılmamasını e, güzelce planlıyoruz ve en sonunda da üst yapılarımızı yerleştiriyoruz.
Hı hı.
üç ay veya dört ay.
Peki üç ay veya dört ay diyelim ki e, şehir dışından veya yurt dışından hastalar geldiğinde o zaman ne kadar sürelerle İstanbul'da kalmalılar ki e, implant tedavileri tamamlansın? Yani vidalar için ne kadar kalmaları lazım? Sonrasında üst bölümün yerleştirilmesi için ne kadar sonra gelmeliler?
E, cerrahi işlem çok kısa süreli, yaklaşık olarak bir saat e, ortalama hastamızın hastane içerisinde bulunması gerekiyor. Fakat işlemi takiben ikinci gününde ve yedinci gününde hastamızı mutlaka kontrol altında tutmak istiyoruz.
Yani bir hafta bir kere kalacaklar değil mi?
Evet, bir hafta İstanbul'da onların kalmalarını istiyoruz. Onun dışında ayda bir filmlerle kontrol ediyoruz. Bu da telefon görüşmeleriyle veya filmlerini bulundukları yerden çektirip bize ulaştırmaları şeklinde de olabilir. Yani onları buraya kadar yormuyoruz çoğu kez.
Hmm. Peki ne kadar süre sonra tekrar üst kısım yerleşecek? Bir daha gelişleri ne zaman?
Ee, üst çenelerinde dört aylık bir süre öngörüyoruz. Tabii ki her hastamıza göre bu süre üç aşağı beş yukarı değişiyor ama ortalama olarak dört ay, alt çenemizde de üç aylık bir süreç biz öngörüyoruz.
Değişiyor. Hmm. dört ile üç ay arasında o zaman e, pırıl pırıl dişlere sahip olabilecekler.
Hı hı. Yani en sağlıklı olduğunu düşündüğümüz sistem bu. Ee, üst çenede dört ay, alt çenede üç ay olarak bekleme süreci.
Peki şimdi e, köprülerde özellikle şöyle bir şey vardır. Diyelim orada bir boşluk bir veya iki artık üç kaç diş varsa e, sağlam dişlerin bildiğim kadarıyla değil mi kesiliyor.
Evet, bir miktar aşındırılması gerekiyor.
Ondan sonra e, fixleniyor diş. Arada boşluklar dolduruluyor.
Evet.
Şimdi keza implantte de yan dişlere bir zararı var mı?
Yok, hayır. Yan dişlere hiçbir zararı yok. Yan dişler sağlıklı bir şekilde ağızda kalıyorlar.
Hiç kesilmiyor mesilmiyor değil mi? Aa, inanılmazmış.
Yani hastanın mevcut dişlerine herhangi bir şekilde dokunmuyoruz. Hiçbir zarar vermiyoruz. Sadece çene kemiği içine eksik dişin kökü vazifesini görebilecek bir yapı yerleştiriyoruz ve bunun üstünü bir protezle e, fonksiyona katıyoruz.
Nilay Hanım, şimdi şöyle bir şey vardır. Genellikle böyle yaşı ilerleyen kimselerde tam damak tabir edilen tam protez kullanırlar alt ve üst çene için. İşte bu hakikaten sıkıntılıdır. Yani izleyenlerimiz de büyük annelerinden, büyük babalarından bilirler. O bir sıvının içinde bekletilir. <laughs> Elma yiyemezler, sert bir şey yiyemezler. Çok meşakkatli bir şeydir. Diyelim ki böyle bir e, sorun var. Yani ağızda hiç diş yok. İmplant uygulatmak istiyorlar. Ya şimdi otuz iki tane implant mı e, uygulanacak?
Yok, hayır değil tabii ki. Öncelikle hastalarımıza hareketli protez kullanmaya devam et, e, etmeyi istemediklerini soruyoruz. Ee, da, devam etmek istiyorlarsa fakat daha sabit.
Bunun adı hareketli protez mi? Hani o çıkan şeylerin?
Evet, yani takıp çıkarmalı damak diye tabir edilen protezleri biz hareketli protez diyoruz.
Hareketli protez diyoruz. Hı hı.
Eğer bunu kullanmaya devam etmek istiyorlar fakat daha sabit, daha kullanışlı hale getirmek istiyorlarsa iki veya dört implant şeklinde e, her bir çeneye implant yerleştirerek bizim e, çıt çıtlı diye de hani belki halk arasında bildiğiniz tarzda bir implant tarzı, implant üstü protez yapıyoruz.
Hı hı.
Eğer hastalarımız tamamen sabit protez kullanmak İstiyorlarsa, yani takıp çıkarılmadan hareketli olmayan protezler kullanmak istiyorlarsa o zaman e, altı ila sekiz arasında her çeneye tabii ki gerekli tetkikler yapıldıktan sonra, değerlendirmeler yapıldıktan sonra biz belirleyeceğimiz sayı altı sekiz, yani toplam otuz iki dişin geri iade edilebilmesi için hastamıza yaklaşık olarak on iki ila on altı implant yapılması uygun.
Aa, mükemmel bir şey. O zaman on iki on altı implant olduğu zaman pırıl pırıl böyle yepyeni otuz iki tane diş e, sahip olacaklar.
Evet. Evet.
Peki implant uygulandıktan sonra herkes her şeyi yiyebilir mi? Tabii fındık, ceviz gibi böyle kabuklu yiyecekleri kırmayı demiyorum. E, bizde böyle yaygın bir adet vardır bazen.
Evet.
E,
Şimdi implant çene kemiğiyle kaynaştıktan sonra, yani üzerine protez yapılabilir hale geldikten sonra onun hiçbir kuvvete karşı e, bir, nasıl diyeyim, e, zorluğu, zorlanması söz konusu değildir.
zorlanması. Ya elma da yiyebilir, mısır da yiyebilir.
Evet. Bilir. Ancak üstüne yapılan protezin planlanması çok önemli. Bu anlamda mutlaka bir protez uzmanı ile bir cerrahi uzmanının birlikte çalışmasını öngörüyoruz. Çünkü üzerine yapılan protezde en ufak bir e, denge kaybı olursa o zaman alttaki implantlara da zarar gelebiliyor. Dolayısıyla mutlaka bir protez uzmanının gözetimi altında bir cerrahın çalışması daha mantıklı.
O zaman yani birden fazla hekim ve teknisyen bu iş için uğraşıyor, değil mi?
Kesinlikle. En doğrusu da bu.
İmplantlerin yerleştirilmesi.